Ya senin ne işin var burada? Ne yaptığını sanıyorsun ya babam görürse? Bırak artık peşimi.
Bırakmam.
Nedenmiş o? Ben senin neyin oluyorum ki? Kocaman bir hiç.
Sonuçta bunu sadece ikimiz biliyoruz. Ama resmi olarak evliyiz biz.
Git buradan. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Sen gelene kadar burada bekleyeceğim.
Gitmeyecek. Ya neden anlamak istemiyorsun ya? Gelmiyorum.
Sadece konuşacağız. Bin hadi.
Konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Sadece sözleşme değil. Resmi olarak da evliyiz biz. Ve konuşmamız gerekiyor.
Ya babam da gelecek şimdi. Annemi gönderdiğin yetmedi, babamla da aramı mı bozacaksın?
Gidiyorum. Ama şimdilik.
Şuna bak ya. Anlamıyor bir türlü. Bir de evlilikmiş. Ne evliliği ya, ne evliliği?
Sadece sözleşme değil. Resmi olarak da evliyiz biz. Ve konuşmamız gerekiyor.
Bakalım bundan sonra neyi bahane edeceksin?
Peki. Tamam. E, kusura bakmayın, görüşmem gerekiyordu. Erteleyemedim.
Rica ederim, önemli değil.
E, nerede kalmıştık? Ha evet. E, boşanmakta kararlıysanız eğer.
Evet, ben kararımı verdim.
O zaman önce resmi işlemler için başvurumuzu yapacağız. Şunları doldurun. Buyurun. E, bu arada kimliğinizi alayım ben.
Ee, ben kimliğimi kaybettim.
Ee, şöyle yapalım. Siz bunları doldurun. Ama başvuru esnasında kimliğiniz muhakkak yanınızda olmalı.
Tamam, en kısa zamanda çıkartacağım.
Tamamdır. Eksik bir şey yok. Ee, söylediğim gibi kimliğinizi getirin, başvurunuzu yapalım.
Tamam, mümkünse bir an önce. Artık bu evliliğin bitmesini istiyorum.
Merak etmeyin.